Hocam hoş geldiniz. Teşekkür ederim sunum için, büyük bir dikkatle dinledim. Mekatronik mühendisi birinci sınıf öğrencisiyim. Dolayısıyla savunma sanayi ve bunun gibi şirketlerin içerisinde bunların hakkında bilgilendirmeye sizin sayenizde daha yeni yeni başlıyorum. Siz saydınız Atak, işte Hürjet, Gökbey. Ben bu saydıklarınız arasından en az KAAN'ı duydum ve bununla ilgili soru sormak istiyorum. Şu anda testlerde ne durumdayız? Neler söyleyebilirsiniz? İlk uçuşa yakın mıyız?
Şimdi şöyle, yani aslında orada önem sırasına dikkat etmedim. Yani hani genel konuştum. Aslında tabii onları sıralamaya korsan KAAN birinci sıraya geliyor. Çünkü 5. nesil bir savaş uçağı. Ya oradaki teknolojiler hepsinin üstünde. En yüksek teknoloji orada. Şimdi biz bu uçağın bu versiyonunda şey hedeflemiştik. Motor çalıştırmayı. Biz daha da ileri gittik. Uçağa taksi yaptırdık. Yani taksi yaptırmak yoktu yani. Bugünkü hedeflerimizde bu bir ara hedefti. Taksi yaptırmak yoktu. Onu da ekledik. Yani uçak son derece güzel bir tasarım ortaya çıktı. İyi bir yapısı var. Structure'ı var. Ve uçakta şu anda sistemlerin yerleşimi devam ediyor. Yani bu uçak ilk uçuşunu yakın bir zamanda yapar. Yani bu inanın çok önemli bir şey değil. Herkes soruyor bunu. Uçmayı herkes, bizim uçaklarımız uçar yani. Orada bir sıkıntı yaşanmaz. Yani onun o sistemler hazır hale gelince uçak kalkar, uçar ve hepiniz de mutlu olursunuz. Çünkü uçaklar ona göre tasarlanmış. Yani uçaklarımızın, hani ben bunu her gittiğim yerde söylüyorum. Ya bu uçaklar yapısal olarak oldukça iyi uçaklar, iyi tasarlanmış. Bunlar kalkarlar da güvenli bir şekilde inerler de. Orada bir sıkıntı yok. Önemli olan buradaki bütün teknolojik gelişimlerin tamamlanması. Çünkü 5. Savaş uçağında görünmezlik konusu var. Sistemlerin yerli olma konusu var, gömülü sistemler var, otonom sistemler var, görev bilgisayarları var. Çok inanılmaz derecede yüksek teknolojiler var. Yani uçağın kalkıp inmesi halkın nezdinde bir reklam gibi bir şey. Ama asıl o değil. Uçağın ya belki yapacağı 1000 manevradan bir tanesi o kalkıp inmek. Çünkü uçağın o kadar çok zarfları var ki, yapacağı hareketler var ki onların hepsini incelediğiniz zaman yani bu şey ama biz şu çok önemli bir adım. Yani biz çok kısa bir zamanda bu uçağı hazır hale getirdik. Taksi yaptırdık. Hatta ben bazen espri de yapıyordum. Lan gaza falan fazla yüklenmeyin, uçak kalkıp gider diyordum yani. Uçak çünkü yerinde duramıyor. Güçlü bir uçak. Ama çok dikkat edin, uçarsınız. Bazen öyle oluyor. Yer testlerinde uçanlar var yani, biliyorsunuzdur. Yer testlerinde uçak kalkıp gidiyor <laughs> yani. F-16 onlardan bir tanesiydi. Öyle bir durumda olabilir yani. Yoksa önem sırasında birinci sırada.